Merhaba, tez savunması. Sadece bu iki kelime bile birçoğumuzun kalbini biraz daha hızlı attırmaya yetiyor, değil mi? Ama endişeye hiç gerek yok. Bu anlatımda tüm bu süreci adım adım aydınlatacağız ve o meşhur kaygıyı nasıl özgüvene dönüştürebileceğinizi göstereceğiz. Hadi bu yolculuğa beraber çıkalım. İlk iş olarak gelin şu savunma olayına bakış açımızı bir tazeleyelim. Bu korkulacak bir final sınavı falan değil. Tam tersi, bu an yıllar süren emeğinizin, adanmışlığınızın ve o bitmek bilmeyen entelektüel merakınızın ulaştığı zirve noktası. Yani sizi bir öğrenciden alıp kendine güvenen bir akademisyene dönüştüren o an. Peki, yol haritamızda neler var? 5 basit bölümde hazırlıktan başarıya giden yolu hep birlikte inceleyeceğiz. Önce bu meydan okumanın ne demek olduğunu konuşacağız, sonra sunumu nasıl hazırlayacağımıza bakacağız, güçlü bir başlangıç yapacağız, o kritik soru-cevap kısmını yöneteceğiz ve en sonunda da savunmayı bir zaferle noktalayacağız. İlk durağımız zihinsel hazırlık. Tekrar edelim, bu an bir sınavdan çok daha öte bir şey. Yıllardır verdiğiniz emeği, ne kadar geliştiğinizi göstermek için elinize geçen paha biçilmez bir fırsat. Bu sahne sizin, o an sizin anınız. Öyleyse bu anı bir korku kaynağı olarak değil, bir kutlama olarak görmeye başlayalım, ne dersiniz? Zihinsel olarak hazır olduğumuza göre şimdi işin en somut kısmına, yani hazırlığa geçiyoruz. Güçlü ve etkili bir sunumu nasıl adım adım oluştururuz, gelin buna bakalım. Unutmayın, iyi bir hazırlık sadece bilginizi sergilemenize yaramaz, aynı zamanda o kaygıyı da en aza indiren en iyi ilaçtır. Bu bölüm başarınızın temel taşı olacak. İşte karşınızda başarılı bir savunma sunumunun iskeleti. Aslında bu araştırmanızın hikayesini anlatmanın en mantıklı yolu. Her bir bölüm bir sonrakine zemin hazırlıyor ve tüm anlatınızı tutarlı, akıcı bir bütün haline getiriyor. Jürinizi bu akışla adım adım kendi dünyanıza çekmiş oluyorsunuz. Ve tabii ki tasarım. Unutmayın, sade ve temiz slaytlar karmaşık bilgilerin çok daha kolay anlaşılmasını sağlar. Aradaki fark gerçekten de çok çarpıcı, değil mi? Kural basit, az her zaman daha çoktur. Amacınız her şeyi slayta yazmak değil, sadece anlatımınızı destekleyecek kilit noktaları vurgulamak. Tabii ki iyi bir sunum sadece tasarımdan ibaret değil. Bol bol prova yapmak ve lojistik planlama, o günkü stresi azaltmanın en kesin yolu. Özellikle sunumu zamanlamak ve arkadaşlarınıza anlatarak olası sorulara hazırlanmak. İnanın bana, bunlar sizi o gün inanılmaz rahatlatacak. Ha bir de ne olur ne olmaz teknik aksaklıklara karşı bir B planınızın olması da cabası. Harika bir sunum hazırladınız, provalarınızı yaptınız ve şimdi sahneye çıkma zamanı. O ilk birkaç dakika var ya, işte onlar sadece bilgili olduğunuzu değil, kendinize güvendiğinizi de göstermek için en kritik anlar. Jüri, sunumun geri kalanını hangi gözle izleyeceğine o ilk dakikalarda karar verir. Unutmayın, ilk izlenim için ikinci bir şansınız olmaz.
Jürinin ilgisini hemen en başta yakalamak için işte size birkaç etkili strateji. Mesela, bu konuyu neden seçtim sorusuna kişisel bir anıyla cevap vermek sizi ve araştırmanızı bir anda çok daha samimi ve ilgi çekici kılar. Ya da jüriye yönelteceğiniz keskin bir soru onları pasif dinleyiciler olmaktan çıkarıp sizinle birlikte düşünen aktif katılımcılara dönüştürür.
Ve geldik en çok endişe edilen bölümü. Evet, soru-cevap kısmı genelde en gergin anlardır. Ama durun, gelin buna bir sorgulama olarak değil de alanınızdaki diğer uzmanlarla yapacağınız entelektüel bir sohbet olarak bakalım. Şimdi bu bölümü nasıl soğukkanlılıkla yöneteceğimizi ve bir sohbete dönüştüreceğimizi konuşacağız. İşte o meşhur, o zorlayıcı sorulardan biri. Bu soru birçok öğrencinin korkulu rüyasıdır. Çünkü dürüst olmakla savunmasız kalmak arasında ince bir çizgide yürümeye gerektirir. Panik yok. Bu 4 adımlık basit süreç her türlü soruya düşünceli ve etkili bir şekilde yanıt vermenizi sağlar. Özellikle ilk adım çok önemli. Soruyu tam olarak anladığınızdan emin olmak için eğer doğru anladıysam şunu soruyorsunuz gibi bir cümleyle başlamak harika bir taktiktir. Ve işte herkesin aklındaki o felaket senaryosu. Her öğrencinin endişelendiği o ya olursa sorusu. Ya cevabı o an bilmiyorsak? Tam bir panik anı değil mi? Aslında hiç de değil. Bu slayttaki ifadeyi aklınıza kazıyın. Çünkü bu basit cümle bir belirsizlik anını eleştirel düşünme de akademik dürüstlük gösterisine dönüştürür. Bilmediğinizi kabul etmek bir zayıflık değil. Tam tersi, bir bilim insanının sahip olması gereken alçak gönüllülüktür. Hazır moda girmişken işte size hazırlanmanız gereken birkaç olası soru daha. Gördüğünüz gibi bu sorular sadece tezinizin içeriğiyle ilgili değil, aynı zamanda bir araştırmacı olarak sizin kişisel gelişiminizle de ilgili. Bunları önceden düşünmek sizi çok daha hazırlıklı ve özgüvenli kılacaktır.
Sunumu ve soru-cevap bölümünü başarıyla atlattınız. Artık zafer turuna yani sona yaklaşıyoruz ama işimiz daha bitmedi. Güçlü bir başlangıç kadar güçlü bir bitiş de çok önemli. Çünkü jürinin aklında kalacak son şey sizin kapanışınız olacak.
Güçlü bir sonuç aslında üç temel bileşenden oluşur. Bulgularınızı özetleyerek, ne yaptığınızı, sınırlılıkları kabul ederek dürüstlüğünüzü ve son olarak teşekkür ederek minnettarlığınızı gösterirsiniz. Bu gerçekten mükemmel bir kapanıştır.
Ve işte başladığımız yere geri döndük. Aslında her şeyin özeti bu. Tez savunması sizi korkutması gereken bir engel değil, yıllar süren emeğinizin kutlamasıdır. Sizin dönüşüm anınızdır.
Ve bu son soru da sizde kalsın. Bu savunma bir son değil, aslında yepyeni bir başlangıç. Peki siz uzmanlığınızı kanıtladınız. Bu bilgiyle, bu deneyimle şimdi ne yapacaksınız? Gelecek sizin. Tebrikler.